Duchenne müsküler distrofi, belki bu ismi daha önce hiç duymadınız ama aslında bu, her yıl binlerce ailenin hayatını kökünden değiştiren, kasların adeta bir kum saati gibi yavaş yavaş eridiği genetik bir fırtınanın adı. Gelin bu fırtınanın hem vücudun içinde hem de bizim sağlık sistemimizde yarattığı dalgalara birlikte bakalım.
Her şey vücudumuzun en temel yapı taşı olan genlerde başlıyor. Duchenne, zamanla ilerleyen bir hastalık. Yani durmuyor, sürekli kötüleşiyor. Peki, bu bir çocuğun hayatında tam olarak ne anlama geliyor?
Bakın, mikroskop altında durum çok net. Normalde görmemiz gereken o sıkı, sağlıklı kas liflerinin yerine nasıl yağ ve işe yaramayan bir bağ dokusunun aldığını görüyorsunuz. İşte bu, kasların gücünü neden kaybettiğinin en somut kanıtı. Tıbbi olarak tanımlamak gerekirse, DMD, kasların kademeli olarak zayıflamasına yol açan genetik bir bozukluk. Ve evet, neredeyse sadece erkek çocuklarında görülüyor. Bunun sebebi de hastalığın genetik aktarım şekliyle doğrudan bağlantılı.
Adı nadir hastalık olsa da etkisi hiç de az değil. Düşünün, dünya genelinde doğan her 3500 erkek çocuktan biri Duchenne ile dünyaya geliyor. Bu ne demek? Her yıl binlerce ailenin bu zorlu yolculuğa başlaması demek.
Peki ama bu kas erimesine tam olarak ne yol açıyor? Sorunun cevabı genetik kodumuzda gizli. Daha doğrusu eksik olan tek bir kritik protein parçasında.
Bu benzetme aslında her şeyi özetliyor. Distrofin denen proteini, kas hücrelerini oluşturan tuğlaları bir arada tutan harç gibi hayal edin. E peki bu harç olmazsa ne olur? Kas duvarı en ufak bir sarsıntıda, yani en basit hareketlerde bile dağılmaya başlar.
Distrofin olmayınca vücutta bir domino etkisi başlıyor. Resmen bir zincirleme reaksiyon. Önce hücrenin iskeletiyle dış dünya arasındaki o kritik bağlantı kopuyor, bu da kas liflerini inanılmaz derecede kırılgan yapıyor. Vücut tabii ki sürekli kendini onarmaya çalışıyor ama hasar o kadar büyük ki bu savaşı kaybediyor. Sonunda da kasların yerini işlevsiz dokular alıyor. Hücre seviyesindeki bu sessiz çöküş günlük hayatta kendini nasıl gösteriyor? Şimdi bu genetik sorunun bir çocuğun hayatındaki gözle görülür etkilerine odaklanalım. Ailelerin ve doktorların dikkatini çeken ilk ve en belirgin ipuçlarından biri bu. Gowers belirtisi. Hastalığın adeta bir imzası gibi.
Gowers belirtisi dediğimiz şey şu. Bir çocuğun yerden kalkarken sanki kendi vücuduna tırmanması, ellerini dizlerine koyarak destek alması. Bu hareket, kalça ve bacak kaslarındaki güçsüzlüğün çok bariz bir işareti. Sık sık düşmek, parmak uçlarında yürümek ve baldırların aslında kas değil, yağ dokusuyla şişkin görünmesi de bu dönemde ortaya çıkan diğer önemli sinyaller.
Kas zayıflığı arttıkça vücudun duruşu da ister istemez değişiyor. Vücut dengeyi korumak için kendine adapte etmeye çalışıyor ve bu da işte belde gördüğümüz gibi artan bir kavis gibi iskelet yapısında kalıcı değişikliklere yol açabiliyor.
Hastalık ilerledikçe etkileri sadece bacak kaslarıyla sınırlı kalmıyor tabii. Nefes almamızı sağlayan o hayati solunum kasları zayıflıyor ve bir noktada solunum desteği gerekiyor. Kalp de bir kas olduğu için o da zamanla yoruluyor ve ciddi kalp sorunları ortaya çıkıyor. Yani bu durum DMD'nin sadece bir kas hastalığı değil, bütün vücudu etkileyen sistemik bir sorun olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor.
Peki, bu kadar çok cephede savaşan bir hastalıkla nasıl mücadele edilebilir? Cevap tek bir doktorda ya da tek bir ilaçta değil. Cevap, farklı uzmanlardan oluşan bütün bir takımda yatıyor.
Aslında multidisipliner bakımın temel prensibi çok basit. Eğer hastalık vücudun farklı sistemlerine saldırıyorsa, savunma da her cephede organize bir şekilde yapılmalı. Kalp, akciğerler, kemikler, kaslar, hepsi birbiriyle bağlantılı bir bakım ağına ihtiyaç duyuyor.
İşte bu da o takımın parçaları. Liste uzun, değil mi? Bu tablo gereken koordinasyonun ne kadar kapsamlı ve ne kadar karmaşık olduğunu da gözler önüne seriyor. Nörologdan kardiyoloğa, fizyoterapisten diyetisyene kadar her bir uzman hastanın yaşam kalitesini arttırmak için o zincirin hayati bir halkası.
Bireysel hasta bakımı tabii ki çok önemli. Ama asıl zorluk, bu ideal bakımı ülkedeki her hasta için ulaşılabilir kılacak bir sağlık altyapısı kurmak. Şimdi odak noktamızı bu daha büyük kurumsal çabalara çevirelim. Neyse ki Türkiye'de bu alanda önemli adımlar atılıyor. KSDR gibi hasta dernekleri ve önde gelen üniversiteler dağınık haldeki uzmanlıkları bir araya getirip bu multidisipliner bakımı bir standart haline getirmek için güçlerini birleştirmiş durumdalar.
Bu çabaların en somut sonuçlarından biri de şu. 2024 itibarıyla Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak Türkiye genelinde tam 23 resmi kas hastalıkları merkezi kurulmuş. Bu gerçekten de doğru yönde atılmış çok büyük bir adım.
Ama tabii sadece merkez binalarını kurmak yetmiyor. Bu merkezlerin tam potansiyeline ulaşabilmesi için atılması gereken daha çok kritik adım var. Mesela ulusal bir ağ oluşturmak, bu bakımı karşılayacak finansal düzenlemeler yapmak gibi. Bu tablo aslında önümüzdeki yol haritasını özetliyor.
Peki tüm bu çabaların varmak istediği nihai nokta neresi? Yani bakımın geleceği için nasıl bir vizyon çiziliyor? Kaster'in raporundaki şu ifade sanırım tüm bu çabanın arkasındaki felsefeyi en iyi şekilde anlatıyor. Mesele sadece teknik düzenlemeler değil, insana yakışır yaşam koşulları ve hak temelli bir sağlık politikasıdır. Yani bu bir lütuf değil, bir hak arayışı.
Bu zorlu yolda varılmak istenen hedef çok net. Bu kapsamlı ve insancıl bakım modelinin sadece belirli merkezlerdeki bir istisna değil, ülkenin her yerinde ihtiyacı olan herkes için bir standart haline gelmesi. Bu yüzden bu sunumu şu can alıcı soruyla bitirmek istiyorum. Kapsamlı bakımın bir lüks, bir nadirlik değil, temel bir hak olduğu bir geleceği hep birlikte nasıl inşa edebiliriz? Bu sadece doktorların veya hastaların değil, toplum olarak hepimizin cevaplaması gereken bir soru.